Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün tırların üzerinde zıplayacağız. Kamyon mudur, tır mıdır? Levelden levele belki de değişir. Bilmiyorum. Balak. Dur ya. Reklamdan özür dilerim arkadaşlar. Bu ne? Ha, kamerayı değiştiriyor. Kamerayı ya. İlk önce ben bununla bir gideyim. Bu iyi arabaya benziyor. Bu uslu araba değilmiş. Bakayım, bir şey deneyeceğim ben. Ama abi ya. Ama zıplaması çok alçak. Keşke arabaların falan arkasına binebilsek. Lo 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 lo. Ha, anladım. Arkadaşlar anladım. Bakın. Göstereyim size de. Bunu ne kadar uzak basarsanız o kadar zıplıyor. Anladınız mı? Hoppa. Bir şey deneyeceğim. O arabanın arkasına şey yapmayı deneyeceğim. Hoppa. Hoppa. Anam. Tamam bak, bir tane zıplayacağım, onda ilerleyeceğim. Hoppa. Tamam. Bunda ilerle. Bu arabaya benziyor. Ama orada yıkılacağız. Orada yıkılacağız. Yıkılmadık lan, yıkılmadık. Yendik bu leveli. İkinciye geçelim. Şimdiden beğendim oynuyor. Hoppa. Şuradan şuna zıplayayım. Tamamdır. Lan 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 lan. Lan ben zıplarım oraya, zıplarım oraya, zıplarım oraya. Abi. Biraz daha gitsem arabasız gidiyordum ya. Hoppa. Hoppa. Tamamdır. Tamamdır. Hoppa. Tamam. Abi. Şuna mı atlasam? Hoppa. Sen usludur. Sen usludur. Sen usludur. Sen usludur. Ya. Dur. 1, 2, 3. Tamam. Şuna bindim. Tamam, bununla devam et. Ben bunu az önce geçerken gördüm.
Hadi yapabiliriz. Yapabiliriz bunu. Bunu yapabiliriz. Yaparız bunu. Bunu yapabiliriz. Yaparız. Yaparız. Yapabiliriz bunu. Yaparız. Oh be. Oh. Nesne. Oh be. Arkadaşlar bunu 5 level mi ne oynayacağım? 3. leveldeyiz. 2 level sonra videomu bitireceğim. Çünkü pek fazla zamanım yok. Hop. Şuna zıpla. Şuna zıpla. Hah. Hadi yıkın şunu. Yıkın. Yıkın bu duvarı. Yıkın. Biz başaracağız hadi. Şşt. Size bir konuşma yapılacağım. Beni dinliyor musunuz? Dinliyoruz abi. Bakın ben sizin patronunuzum ve buraya geçeceksiniz yoksa sizi öldürürüm. Tamam geçtiniz. Sizi öldürmeyeceğim. Bak bu çok zormuş. Acaba şuna zıplayan mıyım? Hop hop hop. Abi. Of be. Çok da güzel zıplamıştım arkadaşlarla. Şöyle zıplayacağım şuna. Zıplayacağım. Zıplayacağım. Bir şey deneyeceğim. Arkasına biniliyor arabanın diye. Şuraya inşallah binilir. Binilmiyormuş. Ya da biniliyordur. Aynen biniliyor. Ben binemiyorum. Sana geleyim mi? Geleyim mi sana? Geleyim mi? Gelmeyeceğim. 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 İnat değil mi? Gelmeyeceğim. Öldüm. Geleceğim. Geleceğim. İnat değil mi? Geleceğim. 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 Sana inat değil mi? Geleceğim. Oh. Şu öndekine zıpla zıpla zıpla. Heh. Tamamdır. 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 Hadi basın. Next level. Hoppa. Beni yakala. Yoksa seni döverim. Ya bu bir gerçek olsaydı var ya seni öldürürdüm. Beni yakalamıyor. Gerizekalı. Gerizekalı. İnat değil mi? Vereceğim. Sana bineceğim. Sana bineceğim. İnat değil mi? Binmeyeceğim. Geçeceğim. Geçeceğim. İnat değil mi? Geçeceğim. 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 İnat değil mi? Geçeceğim. Durdu arabalar. Ne oluyor? Ne oluyor? Niye durdunuz ya? Ne güzel gidiyorduk ya. Bu bölümü bitirecektim. Sizi. Sizi beceriksizler. Lan. Lan. Gitti öne.
Şöyle bir zıplayış yapacağım. İlginç bir zıplayış. Buradan böyle. <laughs> Oldu lan. Oraya zıplayacaktım gibi yaptım. Sonra sağ sola yaptım. Kıvırdım düğmeyi. Oldu. Bak böyle. İkisinin ortasına gidecektim ya. Yup. Arkadaşlar 4 tane oyun indirdim. Bu oyunları sizlerle ilk defa oynuyorum. Zaten 2 tanesinin videosunu çektim. Bir hırsızlık, bir de hırsızlıkla ilgili bir şey. Bir de bunu çekiyorum işte. Sonra öbür günü de çekeceğim. O da güzel olacaktır. Evet arkadaşlar, yine bir videomuzun sonuna geldik. Beğeni atmayı, bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Kanalıma hala abone olmadıysanız sağ üst köşeye tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Ve hiç unutmadan geçtim lan, geçtim, geçtim, geçtim. Sizle konuşurken geçtim. Yuppi, geçtim. 5. levele geçtim, geçtim. Ve bu videonun da sonuna geldik konuşurken. Çok şanslıydım. Bana yardım etmek istiyorsanız reklamları tıklamayı unutmayın ve yorumlarınızı atmayı unutmayın. Hepinize bay bay. Öbür videomda görüşürüz.